Göster bakalım Selime, ne var ocakta?
Zeliha Nur'un meşhur keşkeği.
Hayır, kırma.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Yağmur yağdı artık. Yeşilliklerimizi ekeceğiz. Ispanak, tere, marul.
Bunun ateşinde.
Konuş.
Evet sayın takipçilerimiz, şu an üstünde keşkek, altında yağ kızarıyor. Organik tereyağımız, köy tereyağı şu an kıpkırmızı oldu. <laughs> Burada da Zeliha Nur.
Ben niye çekmiyorum? Çekme. Çekme ben istemiyorum.
Anne bu ne böyle ya?
Zeliş, şunun üstüne koy istersen.
Tamam kapat şeyi yap.
Dur.
Videoyu kapat.
Dur.
Coslamaz ki.
Görmedim ki. Niye coslamayacak?
Ha dedim coslamaz.
Niye coslamıyor? Oo, şuraya bak Zeliş, Engin'i bir şuraya cos şey etsen var ya.
Niye? O böyle olmaz.
Etlere.
O tavada.
Niye?
O farklı bir şey, bu farklı bir şey. Videoyu kapat artık yeter.
Dur babanı çekeyim biraz da. Ayhan tere marul ıspanak.
Elime bak.
Bakayım.
Çekme beni, ben istemiyorum. Çekme.
Kaç çeşit var şimdi, ne yapacağız? Kaça böleceğiz burayı?
Beşe baba. Bir geleceğim ben şimdi.
Beşi çok şey değil mi ya?
Şunlar olsun. Bunları sıcak sıcak yememiz lazım. Soğudu bunlar.
Bunlar da terelerimiz.
Dik çekiyorsun. Onu nasıl koyacağız?
Hocam burayı istersen burası dörde bölünür şöyle. Dört parça şöyle şöyle şöyle.
Tamam, tereleri de şunun yanından devam ettirelim.
Buraya da o taraf çok fazla güneş görmüyor. Şu tahtaya kadar olan kısmı buraya ekelim, şurayı komple.
Tamam.
Oraya da saçarsak saçalım da. Orası oradan güneş görmüyor ya.
Yeter ya. Yeriz bunlar, yeriz yeriz.
O tereyağı çok güzelmiş ha.
Ben tohumları getireyim. Ay.
Selam mükemmel.
Ban. Bandın mı?
Hı?
Bandın mı?
Ne?
Tereyağına.
Hangisi?
Tereyağı tavadaki. Bak. Anneannenin tereyağı organik.
Ben anlamadım ki, ben buna bakıyorum.
Has. Has tereyağı. Hiç ilaçsız.
Onu lazım. Ekmeği alayım ben.
Bekle ama sofrayı koyacağız. Baban orayı düzeltsin.
Şu yağı getirsene be.
Bekle.
Hayır.
Tavadakini mi? Yanarsın ama dikkat et. Bak kıpkırmızı olmuş, gördün mü? Şunu alalım.
İlk önce bakacağım.
Tereyağı lan.
Anne cips sarı gibi. Sen cips gibi ha. O sarı cips var ya.
Yeter sen çekip durma ya.
Engin'de dereotu vardır biliyorsun değil mi?
Tabii biliyorum. Sen çekip duracak mısın böyle?
Evet.
Çekme.
E ben çeksin o zaman.
Git Oğuz'u yemek yerken çek.
Şeyde marullar var. Ay, babaannenin o poşette.
Çekiliyor oradan. Güzel de çekemiyorum.
Sen nasıl güzel çekemiyorsun? Daha nasıl çekeyim?
Çekemiyorum. Aa ben dereotu yapmadım ya.
Bir şey olmaz ya.
Şöyle nasıl olacak o?
Güzel.
Traktörle işlemiş gibi oluyor.
Güzel oldu.
Ama zor oluyor.
Yok mu bir şey? Hep senin yüzünden oldu.
Tohumlar fazla mı gelir bilmiyorum da.
5 tane şey dikeceğiz dedim. 5 tane hazırladım ben de.
Değil değil. Az bile hala.
Çekil.
Ne? Zeliş ne yazdın?
Babamı çekmiyor musun sen?
Baban çekin. Baban çekmeden kim çekiyor Zeliha?
Beni çek anne o zaman.
Çekmiyor beni anne.
Yeşilliklerimizin ismini yazdı Zeliha Nur tahtaya tek tek.
Şey yapalım baba istersen öyle yapma ama zor zorlanacaksan.
Anne beni de göster ya.
Arka arka ayıralım.
Düzgün ye.
Evet Keloğlan mıyım?
Nasıl ayıracağız? Böyle böyle mi ayıralım?
Şurası. Şurası 4 parça zaten. Şuraya 4'e.
Şöyle şöyle mi?
Evet.
Ortaya yol bırakalım ama.
Ya şöyle bir şey bıraksak yeter.
Ha, tamam. Şöyle çizelim burayı.
Şöyle.
Ha, istersen şu tahtayı getir, tahtayı gömüverelim kızım.
Biri de böyle. Buraya.
Heh, dur bakalım. Şöyle şöyle.
Hepsinin arasına koyalım mı tatlı? Ama yok böyle.
Varsa koy.
Bulayım.
Bak varsa koyarsan daha güzel olur.
Çekil zaten tokam kırıldı.
Bulabilirsen güzel olur. Bulamazsan hiçbir şey yok.
Anne. Çok cips gibi başta.
Hemen bekişmiş ha. Şimdi dolaş.
Çünkü basıldı ondan. Şu oturduğun yer daha sert olur şimdi.
Evet. Çapalarız değil mi bunu ektikten sonra? Saçarız. Çapalayacağız mı?
Çok uzun ya.
Vallahi ben belki bir şey ekmedim bilmeyin, yalan söylemeyin.
Bunu getireyim, bu çok uzun olur mu?
Boydan boya getir kızım onu.
İşte baştan başa.
Bir tanesi boydan boya olsun.
Tamam, bu boydan boy olsun. Bunları şey yapalım.
Şey olursa, yetiyorsa boyu.
Baba.
Efendim.
Toplam burada bir tanesi kalması lazım.
Neyin oğlum?
5 olmak istiyorsan.
5 mi?
Evet. Ortadan ikiye çarpma yaptım.
Ortadan 2'ye.
İkili ikili saydım. Birisi fazla çıktı.
Ayhan çay bardağını getireyim mi?
Çay getir olmadı ya, soğumuş duruyor.
Evet. O kadar da soğuk değil de.
Aralarını olur.
Yukarılarda da olabilir Zeliş'im bak ha. Çatının aralarına bak.
Oh, başım.
Yok mu?
Yok burada ya. Şu aralarda.
Arka tarafa bak. Arkada tahtalar var ya.
Oğuz.